Ah, bu gidişat hiç iyi değil. Ah, salgın yüzünden eve tıkılıp kaldım yine. Neler varmış bakalım. Ne? Anket fırsatı mı? Hediyeler mi? Hemen başlamalıyım. Tamam, giriyorum. Hazırım. No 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 no.
<laughs> Yeah, boy.
Aa, yağmur yağıyor. Selam millet, ben geldim. Kimse sallamıyor. Düşünerek karar verebileceğim bir yer bulmalıyım. Sen de benim düşündüğüm gibi mi düşünüyorsun? Ne kadar sevimli değil mi? Halen bulamadım. O da ne? Yalnız bir at. Tıpkı benim gibi. İşte aradığımı buldum sanırım. Burası niye kayıyor? Evet, sonunda buldum seni. O kadar huzur verici bir yer ki anlatamam. Şu an tam vakti. Herkese selam, ben Razzere. Öncelikle Pearl Labs şirketine bu ince yaklaşımdan ötürü teşekkür ederim. Oyuncu kitlesinin düşüncelerini bu sıkıntılı dönemlerde önemseyerek yaptığı bu etkinlik için müteşekkirim. Tabii ki barışçıl bir dünya adına sağlıklı, huzurlu ve mutlu yeni yıllar temenni ediyorum. BDO oyun kitlesindeki herkes illaki oyun hataları yaşayıp tatları kaçmıştır. Ben de bu oyuncular arasında şu görüşteyim. Yeni yılda BDO'dan beklentilerim tüm oyun için bug'ların giderilmesini ve en can alıcı noktaya değinmek gerekirse bir BDO içerik üreticisi olarak biz içerik üreticilerine verdiği değere saygı duyuyorum. Fakat biraz daha desteklenecek projeler oluşturulup hem oyuna hem de kendi gidişatımıza ışık tutabileceğine inanıyorum. Bu denli yaklaşımların şüphesiz ki meyvesini vereceği bu oyun camiasının da yararına olacaktır. Biz içerik üreticileri olarak hali hazırda ciddi emekler sarf ederek güzel işlere imza atıyoruz. Yeni yılda beklentim bu oluşacak içerik üreticisi destek projeleri olursa şayet daha çok motive olup çok iyi işlere de imza atabileceğimize inanıyorum. Elbette bu fırsatı kaçırmak istemeyişim hem takipçilerim adına hem de daha keyifli Black Desert Online serüvenindeki topluluğa katkıda bulunmaktı. Son olarak soru hakkımı da kullanmak isterim. BDO içerik üreticileri için güzel destek projelerine yer verebilecek mi? Ve umarım yeni yıl bizler için çok iyi geçer. Yeni yılda ve yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.